Merhaba, Smartlex Podcast'e hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Cemal Araalan. Kendisi bir avukat ve o da bir teknoloji meraklısı, aynı zamanda da girişimci. Hukuk ve teknolojinin kesişiminde çok faydalı Avukat Web platformunun tasarlayıcısı ve yaratıcısı. Hoş geldiniz Cemal Bey.
Merhaba, hoş bulduk Yasemin Hanım.
Nasılsınız öncelikle?
Sağ olun, gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederiz. Davetimizi kırmadınız. Ayaklarınıza sağlık. Ben şunu sormak istiyorum. Teknolojiyle ilgili haber almadığımız tek bir gün bile yok. Özellikle yapay zeka çok gündemde. Siz nasıl görüyorsunuz? Türkiye'deki teknolojiye yaklaşım, hukuk ve teknolojinin kesişimi sizce nasıl? Belki UYAP'tan başlayarak geçirdiğimiz gelişmeleri özetleyebilirsiniz.
Yani şöyle söyleyebilirim. Öncelikle çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdiğiniz için. Benim için de inanılmaz bir zevk burada olmak. Ben şöyle gözlemledim. Uzun zamandır aslında 4-5 senedir işte Bilgi Ticarileştirme Merkezi'nde orada mentorluk yapıyorum. Bizim insanlarımız çok zeki. İnanılmaz teknolojiye yatkınız aslında bazı açılardan. Ama teknolojik altyapımızın çok daha belki daha iyi değerlendirmemiz gerekebilir. Ki özellikle benim konum biraz daha hukuk teknolojisi olduğu için, yani o alana ilgi duyup o alanda bir şeyler yapmaya çalıştığım için hani orada belki biraz daha fazla şey söyleyebilirim. Orada da şuna inanıyorum. Çok güzel projelerimiz var ama gelişen teknolojileri kullandığımız takdirde, hani örnek mesela yapay zeka dediniz. Hukuk teknolojilerinde mesela işte bir sıralama vardır. Legal Tech 1.0, 2.0, 3.0. Yani ne zamanki otonomiye geçebiliyoruz mesela yapay zekada, hukuk teknolojilerine de buna dahil edebiliyoruz. O zaman aslında çok daha farklı yol alabiliyoruz. Veya ikinci bir örnek, hukuk teknolojilerinde mesela Web 3.0 nasıl kullanabiliriz? Bir platform yaratıp token'la ödeme alabilir miyiz mesela buradaki bu sistemden yararlanan insanlardan? Bunları yaptığımız sürece aslında hem çağı hem de olması gereken düzeyi yakalayacağız ve en kritik noktası hep vurguladım. Hukuk teknolojilerinin aslında vatandaşlara hukuki hizmetlerin çok daha hızlı ve kolay ulaştırılması. Yani en büyük işlevinin bu olduğunu düşünüyorum. O açıdan bence Türkiye olarak da yol kat etmemiz gereken epey yol var.
Amerika'da Illinois'de yüksek lisansınızı tamamladınız. Aynı zamanda Bilgi Üniversitesi'nde de bilgi ve teknolojileri konusunda yüksek lisansınız var. Amerika'da dikkatinizi çeken bir uygulama oldu mu? Belki hani Türkiye'de de böyle bir şey olsa ne güzel olur. Acaba avukatlar hem zaman kazanır hem de enerjilerini muhafaza ederler diye dikkatinizi çeken bir uygulama oldu mu?
Şu var, mesela LegalZoom inanılmaz bence pratik ve orada bir hukuk alanında hep onu söylüyorum, ekmek gibi su gibi insanların çok yararlanabildiği bir uygulama. Çünkü normal sıradan bir Amerika'da vatandaş olarak o sistemi kullanıp sistemin yönlendirdiği sorularla çok hızlı bir şekilde bir talep etmeniz gereken dilekçeyi oluşturabiliyorsunuz. Biz Türkiye'de eğer bunu yapabiliyor olsak inanılmaz büyük bir hizmet sağlamış oluruz. Ama tabii ki şu da var. Oradaki denge, şimdi malumunuz avukatlık mesleği işte yargının üç ayağından bir tanesi, bir kamu görevlisi konumundayız. Bu dilekçeler oluşturulurken de aslında mutlaka yani yapay zekada oluştursa bir hukukçunun gözetiminden geçmeli diye düşünüyorum naçizane. Ama yapay zeka çok hızlandıracak. Yani vatandaşların da işini bence çok kolaylaştıracak.
Şimdi UYAP 2012'de ilk geldiğinde insanlar UYAP geldi, mertlik bozuldu şeklinde tepki verenler oldu. Bizim üstadlarımız, bizden yaşça büyük meslektaşlarımız böyle şey mi olur gibi tepkiler de verdiler. Çok insanlar kabullenmekte zorlandı ama şimdi UYAP vazgeçilmezimiz oldu. Pandemiyle beraber e-duruşmalar yaygınlaştı. Aslında teknoloji önünde durulamayacak bir şekilde gelişiyor ve hukuk camiasının da bunu reddetme olanağı yok gibi duruyor. Şöyle düşünüyorum. Şimdi UYAP'la gelen sistemde artık vatandaşlar da kendi e-devlet şifreleriyle UYAP Vatandaş Portal'dan kendi dosyalarını da görebiliyorlar. Aslında teknolojinin şeffaflık sağlaması ve bireylerin de erişimine açık olması güzel. Ama tabii bizi dinleyen meslektaşlarımız varsa onlar şöyle düşünebilirler. Bizim işimizi mi elimizden alacak teknoloji gibi bazı endişeler oluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce avukatlık mesleği nasıl olacak? Yargılama nasıl devam edecek önümüzdeki gelecekte?
Orada şu var. Şimdi yapay zekanın aslında hızlandırdığı ve bizim elimizden aldığında aslında avukatlar olarak işimizi kolaylaştırabileceği çok konu var. Mesela biz avukatlar olarak bir dava dilekçesi veya bir dilekçe yazarken çok fazla içtihat araştırması yapıyoruz. Şimdi düşünelim ki yapay zeka mesela bizim yerimizi biz ana stratejiyi kurduktan sonra altyapı olarak mesela bize istediğimiz bütün kararları koydu. Bu çok büyük bir hizmet olabilir. Ama buradan şuraya geleceğim. Yapay zeka avukatlık mesleği olarak elimizden alacak mı mesleğimizi? Ben açıkçası böyle olduğunu düşünmüyorum. Nedeni de şu. Hani hep bir tartışma vardır. Bu yapay zekanın böyle bir piramit gibi aslında o iceberg'in altında işte yapılabilecek çoğu iş ama yapılamayacak işler gerçekten insana dair, insan doğasına dair duygusal zekayı gerektiren işler.
Orada da şöyle bir somut örnek vereyim. Şimdi normal bir avukat olduğunuzda mesela işte farazi söylüyorum, bir boşanma davası veya çok kritik bir dava sürecine baktığınızda sadece dava sürecini yönetmiyorsunuz. Müvekkilinizle de ilgili yönetmeniz gereken bazı duygusal süreçler oluyor. Dolayısıyla ne olursa olsun mesela yapay zeka bence oradaki süreçleri yönetemeyecek. Orada yine bir avukat, yine bir insana ihtiyaç olacak.
Yani empati yeteneğinden bahsediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Zaten yapay zekanın empati yeteneği kazanmasıyla da ilgili bilimsel çalışmalar var. Acaba böyle bir yetisi olacak mı diye. Peki tevkille ilgili Avukat Web yaratıcısısınız. Bu da çok güzel. İnsanlar tevkille ilgili bir başvuru yapmak isterse size gelebiliyorlar. Bunu öngörmeniz de çok güzel olmuş. Aslında teknolojiyi her sektörde kullanmak lazım ama avukat meslektaşlarımızın kesinlikle teknolojiden faydalanması gerekiyor ama onlara sunulan bir hizmet ben çok görmüyorum açıkçası. Yani hukukçuların aslında bu konuda şanssız olduğunu görüyorum. Çünkü büyük şirketler teknolojiye yatırım yaparak ve mevcut dünyadaki sistemleri takip ederek kendi şirketlerini adapte edebilirlerken hukuk alanında bu çok zor. Ama siz yine de avukat web'i yaratarak bunun belki de yolunu açmak istediniz. İnsanların dediğiniz gibi kolay ve hızlı bir şekilde ulaşmasını sağlamak istediniz. Bu da güzel bir öngörü. LexisNexis var mesela, siz bahsedersiniz belki biraz da. Orada da bütün alanlarda, bütün platformlarda hukukçuların kullanımına sunulmuş bir sistem. Çok da önemli olduğunu görüyorum. Özellikle elektronik ödeme sistemlerinde siber güvenlik meselesi var. Sizin yüksek lisans teziniz de aynı zamanda. Bunun hukuk alanında hani nasıl bir yansıması var sizce? Çünkü çok fazla eser üretiliyor, çok fazla insan bu konuya değiniyor. Siber güvenliği sağlamak mümkün mü sizce?
Şimdi şöyle, hani bu son sorunuzdan hareket ederek diğer süreçleri de bir anlatmam gerekirse, elektronik ödemelerde siber güvenlik, yani mesela bir hukuk teknolojisi kullandığınızda aslında bir abonelik sisteminde bir müşteriden bir ödeme alıyorsunuz. İşte orada müşteriniz daha çok avukat oluyor. Her sistemin hacklenebileceğini düşündüğümüzde siber güvenlikle alakalı olarak işte geleneksel yaklaşımlar yerine artık hani tersine mühendislik gibi veya işte o siber hijyen dedikleri şeyin sağlanması gibi ve daha önemlisi siber güvenlikte hani hep bir şey söylenir. O çok doğru bir söz bence. En zayıf faktör insan faktörü. Yani dolayısıyla aslında bilinçlendirmeyle de başlıyor. Bu hem hukuk teknolojilerinde böyle hem de ben tezimi yazarken onu çok fark ettim. Özellikle banka ve finans kuruluşları açısından da bu çok, çok kritik bir özellik.
Avukat Web konusuna çok kısa hani değindiğiniz için ona da bir çok kısa belki girmem gerekirse orada şunu söyleyebilirim. Çok haklısınız. Avukatlar olarak bazı şeyleri aslında teknolojinin gereği şeklinde alamıyoruz. Ben Covid döneminde onu çok fark etmiştim. Avukat Web'de de şöyle bir şey aslında hayal ettik. Dedik ki farklı filtreleme modelleriyle, yani avukat mesela Çağlayan Adliyesi'nde müsait olduğunu diğer bir avukat görsün ve birbirine en azından orada hızlı bir şekilde iş şey yapabilirsin, paslaşabilsinler.
Paslasınlar, yardımlaşsınlar.
Bir oydu. İkinci vizyonumuz da şeydi aslında, işte Türkiye'de ilk Metaverse hukuk bürolarını yaratalım. Vatandaşlarla avukatlar hani Metaverse ortamını deneyimlesinler.
Kavga etmesinler. Adana Adliyesi olmasın en azından.
<laughs> Kesinlikle, ama burada komik bir şey anlatacağım. Şimdi beni bir gün Metaverse ile ilgili işte Metaverse ve hukuk anlatmaya çağırdılar. Metaverse ortamında. Sonra anneme gösterdim. Dedim anne bak ben Metaverse ortamında böyle bir konferansa katıldım. Oğlum bu hiçbir şeye benzemiyor, oyun gibi bir şey bu filan dedi. Dedim anne Metaverse şu an bu. Yani tabii şöyle o olgu. Yani bu şundan anlaşılamıyor. Avatar yarattığınızda hani SimCity denen bir oyun vardı. Bizim şeyimiz yani çoğu insan bilir onu.
Evet.
SimCity gibi gözüküyor Metaverse ama ne zaman ki o gözlükleri takıyorsunuz, işte VR, AR, o artırılmış gerçeklik gözlüklerini, bir anda gerçeğiniz hakikaten değişiyor. Bilmiyorum deneyimlediniz mi ama ben şeyi çok fark ettim. Yani onu taktığım an dünyanın neresinde olursam olayım bana yaratılan görsel o gözlüğün bana verdiği şey. Dolayısıyla çok aslında hissediyorsunuz bazı şeyleri. Yakına geldiğinizde mesela sesinizi duyuyorsunuz, uzaklaştığınızda ses gidiyor filan. Bu tarz şeyler var. Dolayısıyla tabii bu artacak. Hani biz birazcık böyle yeni gelişen teknolojiler Web 3.0 tarafını da Avukat Web'le dokunalım dedik hukuk teknolojisinde. Çünkü o tarz projeleri hani belki ben bilmiyorum, Türkiye'de çok görmedim. Yani hem Web 3.0 tarafına dayanan bir hukuk teknolojisi projesi açıkçası çok olmadığı için böyle de bir hani inovatif bir şey yapalım istedik. Avukat Web biraz böyle çıktı. Ama tabii hani yol alacak çok şey var orada da.
Yol alacağına eminim artık.
<laughs> Teşekkürler.
Dünya da bu yönde evriliyor zaten. VR gözlüklerden bahsettiniz ama bence gerçekten deneyimleme şansım oldu. Bence gerçekten adliyenin o hani tehlikeli kısmı, belki bizi dinleyenler arasında hukukçu yoktur, adliyeye hiç gitmemiş insanlar vardır. Aslında insanların çok fazla ilgi duyduğunu görüyorum ben hukuka ve adliyelere, davalara. Ama zannetmesinler ki hani filmlerdeki gibi aslında çok negatif yönü de olan ama tabii ki herkesin problemini de çözmek için başvurduğu bir yer adliye. Ama yine de negatif olan yönleri de var. Belki bu VR gözlüklerle, bahsettiğiniz gibi Metaverse adliyelerle ya da Metaverse ihtilaf çözümleriyle o negatif alanlardan temizleme şansı olacak yaratıcıların.
Öyle bir avantajı olabilir diye düşünüyorum ama o zaman işte bizler o gözlüklerle sınırlı mı işte hareket edebileceğiz? Yaratıcılığımız bize sunulan dünyayla mı sınırlı kalacak? Bunlar da tabii soru işareti. Peki bu noktada sizce Türk yargısı teknoloji ile ne kadar ilişkili? Yani yeni gelişmelerden yani haberdar mı? İnsanlar ne yapıyorlar sizce? İlgileri nasıl? Mesela ChatGPT'yi kullanan avukat meslektaşlarımız var tabii ki.
Hı hı.
Ya da Bard'ı.
Hı hı.
Bu yapay zeka sistemiyle ilgili sizce nasıl bir adaptasyon süreci bizi bekliyor özellikle hukuk camiası için?
Ya şöyle, UYAP örneği çok güzel bir örnek. Başta belirttiniz ya, ben de mesela şeyleri yaşadım. Biz o dönemi sizle çok böyle gördüğümüz için işte ilk başta mesela şu anda daha yeni meslektaşlar, mesleğe atılanlar tabii şeyi bilmiyor. Adliyelerin böyle çok dağınık olduğu, UYAP'ın olmadığı, her şeyi fiziken elden verip işte kalem memurundan alındı alıp gidilen sistemi biz gördük. Değişimi de gördük orada. Ama UYAP'ta şeyi biliyorum işte, o çok güzel bir eleştiriydi. Ya nereden çıktı bu UYAP? İşte duruşma salonunda mesela duruşma UYAP kilitlendi. Ya olmaz olsaydı bu UYAP diyen o dönem meslektaşları çok iyi biliyorum. 2012 yılıydı galiba UYAP'a, yani daha doğrusu o şey sisteme geçtiğimiz. Sonra öyle bir şeyi gördük ki işte 5'e 5 kala insanlar aslında bir şeyi sunmak durumunda değil.
Cehennem yaşıyor değil mi?
Evet, yani istediğimiz zaman sunabiliyorsunuz onu. E-duruşmaya geçildi. E-duruşmada da şey muhabbetleri oldu. Şimdi mesela yemin yapacak hakim, ayağa kalkacak mıyız cübbeyle, <laughs> kalkmayacak mıyız? Onların da bir noktada geçildiği anlaşıldı. Yani onları da bir şekilde adapte olunabildi. Neden Metaverse olmasın daha sonraki aşama? Dolayısıyla ben onun oraya evrileceğini düşünüyorum ama Türk yargısı olarak UYAP sisteminin bile halen çok yeterli olduğunu düşünmüyorum. Yani orada birazcık şey desteğine ihtiyaç var sanki. Yani bir legal tech şirketinin hani bu sistemi biraz daha işte yapay zekadır vesairedir, daha yeni gelişen teknolojileriyle bağdaştırabilecek bir model öngörmesine bence ihtiyaç var.
Peki dünyada da yapay zekaya karşı bazı kararlar çıkıyor. İşte bazen Amerika Birleşik Devletleri reddediyor. Örneğin hani Nisan ayında bu marka patentle ilgili bir red kararı geldi Temyiz Mahkemesi'nden. Bazen İngiltere'den ya da başka bir ülkeden lehe karar çıkabiliyor. Ortak bir düşüncenin olmamasını neye bağlıyorsunuz? Aslında yani yapay zeka sizce kötüye kullanılır korkusu mu? Yani önüne geçilebileceğini düşünüyor musunuz?
Orada da şöyle yaklaşımlarla alakalı muhtemelen mesela Avrupa Birliği biz her şeyi regüle edelim. Ne olursa olsun hani düzenleyelim, bir kurala bağlayalım. İşte AI Act, yani yapay zeka tüzüğü işte ilk kez mesela hiçbir örneği yoktu.
Sektör olarak ayırdılar. Ama Amerika'daki yaklaşım biraz daha şey orada. Yani daha bir sektöre yönelik düzenleme yapacaksak bir sektörü düzenleyelim. Hani bu bir sağlık olabilir. Hani daha dikey anlamda yaklaşıyorlar. Çünkü şöyle bir korku var. Hani biz bunu çok detaylı regüle edersek o zaman inovasyonun önüne geçebiliriz koyduğumuz kurallarla. Yani şimdi hangi yaklaşımın doğru olduğu tartışılabilir. Yapay zeka ekseninde konuşmam gerekirse tabii şeye katılıyorum. Orada çok hassas bir denge var. Yani regüle ederken aslında o teknolojinin getirdiği nimetlerden bizi mahrum kılmamalı regüle ettiğimiz şeyler. Ama bir yandan da tabii şey var. Ben veri korumacılara bakıyorum, meslektaşlara. Şimdi onlar ayaklanıyorlar haklı olarak. Çünkü yapay zekada çok fazla veri seti yüklüyorsunuz malum.
Hatalı olanlar da karşınıza çıkabiliyor.
Hatalı olanlar da var. Organize olan bir şey değil her zaman ve içinde çok kişisel veri var.
Evet.
Hani orada da evet sıkıntı yok mu? Var. Yani hani o taraflar mesela kişisel veriler tarafı bence daha regüle edilmesi yapay zekada gereken konular diye düşünüyorum naçizane.
Yani ben aslında bu regülasyonları görünce özellikle Avrupa Birliği'nin 2023'ün sonuna kadar hedeflediği ve gerçekten bu yasayı çıkarma yönünde niyeti belli. Tüm dünyaya da duyurdu. Ama kendi kendini yöneten sistemleri normal insanların çıkardığı kurallarla nasıl düzenleyebilecekleri konusunda hani belki bundan 5 yıl 10 yıl sonra çok emin değilim. Biraz kafaları karıştıran bir şey var.
Hı.
Peki bir taraftan da siz tahkimde de teknoloji konusuyla ilgilendiniz. Tecrübe ettiğiniz şeyler var mı? Acaba ICSID teknolojiye nasıl yaklaşıyor? Mesela online şekilde tahkim şeyleri gördük, duruşmaları gördük.
Hı hı hı.
Bunun devamı gelir mi sizce?
Gelir. Yani şöyle mesela Çin'de bir tahkim değildi galiba ama uyuşmazlığın mesela Metaverse'e taşındığı şeylerin ilk Çin'de başladığını duymuştum. Yani şöyle düşünüyorum. Zaten online duruşmaları artık Covid'den sonra çok zorunluluk haline geldi. Hele hele işte bu gözlüklerin birazcık daha o AR, VR gözlüklerindeki teknolojinin ilerlemesiyle beraber ben birazcık daha işin Metaverse tarafına kayacağını düşünüyorum. Tahkim kuruluşları da aslında birazcık daha bence Metaverse duruşmaları yapacak. Çünkü mesela şey sorusu oldu bana. Bir tane tahkimdeki bir çok dostum bana dedi ki ya Cemal, bir duruşma yaparken mesela bir şey göstereceğim. Elimde bir kağıt olmayacak. Ben bunu nasıl göstereceğim? Dedim ekrana yansıtabilirsin. Yani hani hakemlerin gördüğü, herkesin görebileceği bir ekran olacak orada. Dolayısıyla o birazcık tahkim şeylerinde ICSID'de, ICC'de ben etkileyeceğini düşünüyorum.
Yani görünen o. Aslında online duruşmaları çok rahat bir şekilde adapte ettiler. İnsanların da işine geldi aslında. Daha hızlı bir çözüm hem de. Cemal Bey, çok teşekkür ederiz. Konuk oldunuz, bizleri kırmadınız. Smartlex olarak sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Rica ederim. Benim için çok büyük bir keyifti. Sağ olun Yasemin Hanım. Çok teşekkürler davetiniz için de.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle.
Hoşçakalın.